Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastane açması tarifi veriyorum. Öncelikle malzemelerimiz: 1 su bardağı süt, 1 su bardağı ılık su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım, 2 yumurtanın akı, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kuru maya. Malzemelerimi saydığıma göre tarife geçebiliriz. Öncelikle ılık suyu ilave ediyorum. Daha sonra sütü ilave ediyorum. Sütümüz de ılık olursa daha iyi olur. Hemen şekeri ilave ediyorum. Mayayı da ilave ettikten sonra karıştırarak aktif hale getiriyorum. Mayayı aktif hale getirdim. Şimdi tuzu ilave ediyorum. Daha sonra 2 yumurtanın akını ilave ediyorum. Biraz karıştırıyorum. Mayamı 2-3 dakika beklettim arkadaşlar. Birazcık ön maya yaptım. Malzeme listesinde unu söylemeyi unuttum. Un miktarımız şu anda 4,5 su bardağı un ayarladım. Hamurun sonunda ne kadar kullandığımı sizlerle de paylaşacağım. Şimdi unumun yarısını ilave ediyorum. Spatula yardımıyla biraz karıştırıyorum. Açmalarımız gerçekten yumuşacık, çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Tarifimi denerseniz yorumlarda belirterek bize yorum yazabilirsiniz. Abone olan arkadaşlarım bildirim zillerini açmayı unutmayınız. Beğeni yapmayı unutmayınız. Bizleri destekleyen herkese sonsuz teşekkürler ederim arkadaşlar. Sizlerin destekleriyle buralara kadar geldik Allah'ın izniyle. Daha da ilerlemeye çalışıyoruz. Şimdi unumun diğer yarısını da ilave ediyorum. Elimle yoğurma işlemine geçiyorum. Hamurumu yoğurdum. Toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağı ilave ederek hamura iyice yedirene kadar yoğuruyorum. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yağı iyice hamura yedirdim. 5 dakika yağı iyice yedirene kadar yoğurdum. Şöyle güzelce pürüzsüz bir hamur elde ettim. Yumuşacık. Şimdi üzerini kapatıyorum. Mayalanana kadar bekliyorum.
Hamurum mayalandı. Gördüğünüz gibi iyice kabardı arkadaşlar. Şimdi maya kokusunu alıyorum. Daha sonra yapma işlemine geçiyorum. Tezgahımı şöyle sıvı yağ ile birazcık yağlıyorum. İsterseniz unla da yapabilirsiniz. Hemen hamuru tezgaha alıyorum. Tezgaha aldıktan sonra hemen şöyle mandalina büyüklüğünde yuvarlayarak bezeler yapıyorum. 12 parçaya ayırdım hamurumu. Şimdi bezeler yapıyorum. Dinlendiriyorum. Evet arkadaşlar, bezelerim dinlendi. Şimdi açmalarımı yapmaya başladım. Gördüğünüz gibi hamurumuz gayet güzel olmuş. İpeksi bir dokusu var. Dokunmadan da açılıyor arkadaşlar. Oklavaya, merdaneye hiç gerek yok. Gerçekten tarifimiz süper oluyor. Sizlerle de paylaşmak istedim. Beğenmediğim hiçbir tarifi sizlerle paylaşmıyorum arkadaşlar. Gerçekten harika bir açma oluyor. Çocuklarımızın, misafirlerimizin beğenerek, severek yiyeceği bir tarif. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Hemen şöyle her tarafını tereyağı ile yağlıyorum. İçi için 50 gram tereyağı kullandım. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Yağımız oda sıcaklığında olursa daha iyi sürülür. Şimdi hemen aparatla şöyle geniş şeritler halinde kesiyorum ve kenar kısmından şöyle yuvarlayarak açmamıza model veriyoruz. Ve hemen şöyle tekrar elimle yuvarlıyorum. Ve şöyle uç kısımlarında alt üst geçiriyorum. Açmamızın bağlantı yerini yapıyorum. Şöyle sizlerle de paylaşıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Hemen tekrar bir tane daha deniyoruz. Hamurumu açıyorum. Şimdi içine tereyağını sürüyorum. Fazla da yağ sürmemize hiç gerek yok. Çünkü hamurun içinde de yağ var. O yüzden sadece açmamız tel tel olsun diye içine de tereyağı sürüyoruz. Hemen aparatla çizikler atıyorum.
Tekrar kıvırıyorum. Açımızın şeklini yapıyoruz. Bütün hamurlarımı bu şekilde yaparak tepsiye yerleştiriyorum. Açmaları tepsiye yerleştirdim. Şimdi 15-20 dakika tepsi mayası olmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, 20 dakika açmaları mayalandırdım. Şimdi üzeri için ayırmış olduğum 2 adet yumurtayı iyice çırptım. Üzerlerine sürüyorum. Şöyle hafif hafif sürelim. Mayasını söndürmeyelim. Gayet pufur pufur olmuş arkadaşlar. Şöyle her tarafına gelecek şekilde yumurta sarılarını sürüyorum. Yumurta sarısını açmaların üzerine sürdüm. Şimdi şöyle susamla da süsleme yapıyorum. İsterseniz koymaya da bilirsiniz. Daha sonra 200 derecede ısıttığım fırında pişirmek üzere gönderiyorum. Açmalarımı pişirdim, fırından çıkardım. 200 derecede ısıttığım fırında altı üstü kızarana kadar pişirdim. Her fırının pişirme özelliği ayrı olduğu için dakika veremiyoruz. Kontrol ederek pişirirseniz iyi bir sonuç elde etmiş olursunuz. Gördüğünüz gibi açmalarımız gayet harika. Lezzeti de tadı da bir o kadar harika oldu arkadaşlar. Açmaların dokusunu sizlerle de paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, tekrar açıldığında tekrar normal şeklini alıyor. Hemen içinde sizlerle paylaşıyorum. Süper oldu arkadaşlar. Şiddetle yapmanızı tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izleyen herkesten Allah razı olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bizlere destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.